Ya Allah. تعال جوا راح تعال جوا. شيخ شوف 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 شوف. يا الله. شو يا الله. زين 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 زين. Benim ilk ustam Hristiyandı. Onun yanında çalıştım. Çok şeyler öğrendim. Beni bu dereceye kadar getiren de o adamdır. Allah ondan razı olsun. Nur içinde yatsın. Hristiyan bir adamdı. Şimdiye kadar çalışıp çabalıyorum Allah'ın izniyle. Kimseye muhtaç kalmamışım. Kimseye gidip dilenmemişim. Yani Allah binlerce şükür işimi görüyorum. Burada çalışıyorum. Tamam zordur ama helal bir paradır. Benim yaş 65'tir. Hala çalışıyorum. Hala çabalıyorum. Allah'ın izniyle ölünceye kadar çalışacağım. Ne zaman ölürsem beni buradan şeyin hörsün yanından çekecekler. Allah'ın izniyle. Ben işimden memnunum. Sıhhatim de yerindedir. Allah binlerce şükür çalışıyorum, çabalıyorum. Yani gelen arkadaşların işini görüyoruz. Her şey para değildir, her şey şey değildir. Vatandaşın işini görüyoruz. Kapı menteşeleri yapıyoruz. Eski kilitleri yapıyoruz. Eski korkulukları yapıyoruz. Ben bugün Mardin'de nereden bakarsanız yani bu Mardin'in yarısı iş yapmışım ona.
Kasımiye Medresesi olsun, Zinciriye Medresesi olsun, Ulu Cami olsun, yani çok yerlerde kilise olsun, cami olsun, çok yerlerde ben iş yapmışım. Biz işte bu yaşa kadar gelmişiz. Hala çalışıyorum, hala çabalıyorum. Benim dört tane çocuğum var, beş tane çocuğum var. Allah'a çok şükür. Bu işten para, helal para kazandım ve onları besledim, onları büyüttüm. Ve kimseye de muhtaç etmedim. 8 kere ameliyat oldum. En son yaptığım ameliyat İstanbul'da. Bütün doktorlar bana dediler ki artık bu işi yapma ve hala ben gelip burada çalışıyorum. Niye? Diyorum ki vatandaşın işini aksalamazsın. Bugün marangoz adam geliyor. Kapı yapmış. Ben ona çivi yapmazsam, kapı kuşakları yapmazsam, kapı tokmakları yapmazsam, kilit yapmazsam kim yapacak bunları?
Mardin Haber, gazete ve web TV ile Mardinlilerin sesi oluyor. Banner, gazete reklamı, videolu reklam ve her türlü reklam hizmetiyle sizleri Türkiye'ye tanıtıyoruz. Gazete ve web TV'de reklamınız olsun istiyorsanız bizimle iletişime geçin. İletişim 0542 542 77 12.